Schrödinger'in kedisi, kuantum fiziğinin en ilginç ve en çok yanlış anlaşılan düşünce deneylerinden biri. bin dokuz yüz otuz beş yılında Erwin Schrödinger tarafından ortaya atıldı. Amaç kuantum mekaniğinin garipliğini gözler önüne sermekti. Deneye göre kapalı bir kutunun içinde bir kedi var. Ayrıca bir radyoaktif atom, bir Geiger sayacı, bir şişe zehir ve bir çekiç de bulunuyor. Atom rastgele bir anda bozunabilir. Eğer bozunursa sayaç bunu algılar ve çekiç şişeyi kırarak kediyi öldürür. Eğer atom bozunmazsa kedi yaşar. Kutuyu açmadan önce kedi hem ölü hem de diri midir? Kuantum mekaniğine göre evet. Çünkü parçacıklar gözlemlenene kadar birden fazla durumda bulunabilir. Bu duruma süperpozisyon denir. Ve bu deney klasik mantıkla kuantum dünyasının çeliştiğini göstermeyi amaçlar. Elbette gerçek bir kedi bu şekilde kullanılmış değildir. Bu sadece bir metafordur. Ama bugün bile Schrödinger'in kedisi kuantum gerçekliğini tartışmak için kullanılan en güçlü fikirlerden biridir.